Enfes Mutfak kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere çok kolay yöntem ile çıtır çıtır tel tel ayrılan el açması börek tarifi hazırladım. İnanın yiyen gören herkes zincir marketlerdeki o donmuş böreklerden aldım zannetti. Buyurun şimdi hep birlikte yapım aşamalarına bir bakalım. Yoğurma kabının içerisine sadece bir çay kaşığı olacak şekilde kuru maya, bir yemek kaşığı toz şeker ve iki su bardağı ılık suyu alıp maya ve şeker eriyene dek güzelce karıştırıyorum. Kesinlikle mayayı fazla kullanmıyoruz. Maya ve şekeri erittikten sonra un ilavesine geçiyorum. Ben toplamda dört su bardağına yakın un kullandım. Fakat farklılık gösterebilir. Mutlaka kontrollü olarak ekleyelim. Yarım tatlı kaşığı tuzu da ilave ettikten sonra hamuru yoğurmaya devam ediyorum. Orta sertlikte bir hamur olarak yoğuruyorum. Poğaça hamuru gibi falan e, yumuşak dokuda değil, bir tık daha sert olmalı. Bakın dokusu, kıvamı bu şekilde. Elimi henüz yıkamadım. Yoğurdukça elimden hamur sıyrıldı. Yoğurmuş olduğum hamuru hemen nişasta ve un karışımından serpmiş olduğum masanın üzerine aldım ve sekiz parçaya kestim. Her bir parçayı güzelce yuvarlayarak düzgün bir beze haline getirip hazır ediyorum. İlk yapmış olduğum bezeden nişasta ve un karışımından serpiştirerek oklava yardımı ile bir tatlı tabağı boyutunda olacak kadar açmaya başlıyorum. sekiz tane bezenin sekizini de aşağı yukarı aynı boyutlarda olacak şekilde açıp hazır ediyorum. Tüm hamuru bu şekilde açtıktan sonra dörderli olarak iki grup elde edeceğim. Bunun için ilk etaptaki bir hamurun yüzeyine bir tatlı kaşığı olacak şekilde nişasta ve un karışımı serpiştirdim. Daha sonrasında ikinci ve üçüncü hamura da yine aynı işlemi uygulayıp son olarak dördüncü açmış olduğum hamuru yüzeyine koyup kenara alıyorum ve böylelikle dörtlü olarak bir grup elde etmiş oluyorum. Bu şekilde dörderli iki grup elde ettim. Bir tanesini kenara aldım. Bir tane grubu açmaya başlıyorum.
Dilerseniz siz bu tarifte merdane kullanabilirsiniz. Ben böyle küçük boy bir e, oklava kullandım. Fakat oklavayı da kullanamayan arkadaşlarım bu tarifi kesinlikle merdane ile de hazırlayabilirler. Şimdi dört tane hamuru tek tek olacak şekilde oklavanın yüzeyine sarıyorum. Bu şekilde hamuru havalandırmış oluyorum. dört bezeyi üst üste açarken hamur birbirine yapışmamış oluyor. Bu şekilde birkaç kez tekrar ettiğinizde zaten hamur yeteri kadar açılmış olacaktır. Çok pratik ve çok çabuk e, hamuru açmış oluyoruz. Ara katmanlarına serpmiş olduğumuz en baştaki nişasta ve un karışımı sayesinde bu şekilde üst üste açtığımızda kesinlikle yapışma vesaire olmuyor. Daha sonraki bu açma aşamasında gördüğünüz gibi kesinlikle ne un ne de nişasta kullanıyorum. En baştaki koyduğum kadar. Herkesin denediğinde güzel sonuç alabilmesi için bütün püf noktalarını anlatmaya çalıştım. Fakat yine de aklınıza takılan herhangi bir kısım olursa bana yorum kısmında belirtebilirsiniz. dört bezeyi üst üste yaklaşık kırk beş elli santim çapında açtıktan sonra bakın gördüğünüz şekilde kolaylıkla birbirinden ayırıyorum ve üç tanesini bu şekilde katlayıp kenara alıyorum. Dördüncü hamuru masada serili bırakıyorum. Sizlerin de görmüş olduğu gibi hiçbir şekilde yapışma, yırtılma, delinme vesaire olmadı. Hamurun yüzeyine üç dört yemek kaşığı sıvı yağ gezdiriyorum. Dilerseniz bu aşamada tereyağı da tercih edebilirsiniz. Diğer kenar kısımları içe doğru katlayıp iyice bastırıyorum ve her tarafını yağlamaya çalışıyorum. Bir tane hamuru bu yöntemle yağladıktan sonra ikinci hamuru seriyorum. Tekrar bu katmanı da yağlıyorum. Yani dört tane hamuru üst üste aynı yöntem ile tekrar ederek devam ettiriyorum ve tamamlıyorum.
Malzeme listesini de yine yazılı ve ölçülü olarak da videonun altındaki açıklama kısmına eklemiş olacağım. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Bu tarif ile el açması börek yapamayan arkadaşımız kalmasın. Kesinlikle gördüğünüz gibi hem zamandan tasarruf çok çabucak elde ediyoruz. sekiz tane bezeyi iki hamlede açıyoruz. Hem de incecik çıtır çıtır burgulu, büzgülü bir e, börek elde etmiş oluyoruz. İnanın lezzetini anlatamam bile. Hazır böreklere taş çıkartır. Sonuncu hamuru da yüzeyine seriyorum. Kenarlarını eşitledikten sonra e, dördüncü hamurun yüzeyinde yine tekrar sıvı yağ ile yağlıyorum. Bu arada kanalımda daha bir sürü yoğun ilgi görmüş, birbirinden az malzemeli, yapımı pratik olan e, el açması börek tarifleri, hamur işi tarifleri bulunmaktadır. Baklava tarifleri. Dilerseniz kanalıma girip, videolar bölümüne girip oradan istediğiniz videomu inceleyebilirsiniz. dört hamuru bu şekilde tamamladıktan sonra kenarlarından hafif havalandırarak çekiştiriyorum. Yüzeyine birazcık beyaz peynir e, ufalıyorum. İstediğiniz burada iç malzemeyi tercih edebilirsiniz. Öncelikle hamurun bir başından başlayarak ne çok sıkı ne de çok gevşek olmayacak şekilde ortaya doğru rulo olarak sarıyorum. Daha sonrasında ikinci başından da başlayarak yine ortaya doğru sarıyorum ve iki ruloyu da ortada birleştiriyorum. Ortadaki boşluktan hamuru kesiyorum, ikiye ayırıyorum. İç malzemenin dökülmemesi için kenar kısımlarını yüzeyine yapıştırıyorum hamurun. Buradaki uyguladığımız yöntem çok önemli. Ee, bu şekilde ruloyu birazcık esnetiyorum iki ucundan da tutarak. Daha sonrasında iki elim ile bir başını zıt tarafa, diğer başını ise diğer zıt tarafa olacak şekilde yuvarlıyorum ve bu şekilde e, burgu şeklini veriyorum. Bakın bu şekilde sardıkça hamur pofur pofur kabarıyor.
Birincisini yaptıktan sonra ikinci hamura da yine aynı işlemi uyguluyorum ve bu şekilde iyice zıt yönlere çevirip şeklini oluşturduktan sonra diğer hamurun etrafına doluyorum. Daha sonrasında diğer kenara aldığım dörtlü grubu da aynı işlem ile açıp aynı işlemler ile devam ettirip yine bu hamurun etrafına doluyorum ve yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisinin içerisine alıyorum. Gördüğünüz gibi balon balon bir börek oldu. Yüzeyine de iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ gezdiriyorum. Fırça ile hamurun yüzeyine sürüyorum. Dilerseniz fırına göndermeden önce yüzeyine susam veya çörek otu serpiştirebilirsiniz. Ben sade olarak pişirmeyi tercih ettim. yüz seksen derecelik alt üst ayarı açık ısınmış fırına gönderiyorum. Altı da üstü de nar gibi kızardıktan sonra alıyorum. Çok güzel kızardı. Hemen fırından aldım. Ben susayım, siz çıtırtıyı dinleyin.
Öyle değil. Oğullarım döndüğümüzü öğrenince bayağı sinirlenecek.
Umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız. Deneyecek olan arkadaşlarıma ben şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Yeni tariflerde görüşebilmek dileğiyle. E, kanalıma henüz abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomu da beğendiyseniz aşağıdaki paylaş kısmından faydalanması için tüm sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Kendinize ve sevdiklerinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, huzurla kalın, burada benimle kalın. Hoşça kalın.